Efendim, cam terasların ilçesi Bünyan'dayız ve Bünyan'da yapılan ikinci cam terasın en yüksek noktasındayım. Buradan arkamdaki muhteşem Bünyan manzarasını görebiliyorsunuz. Burası Selçuklu'nun en önemli noktalarından bir tanesi. Selçuklu şehri Bünyan bile diyebiliriz. Bugün sizler için Bünyan'ın iki güzel cam terasını ve tabii ki Sayın Valimizin gelişiyle beraber şehrimize katılan çalışkan kadınlarının kurduğu kooperatifi görüntüleyeceğiz. Gezici Radar Bünyan'da sizler için başlıyoruz. Cam Teraslar Diyarı Bünyan'dayız ve Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin'le birlikteyiz. İkinci cam terasın üzerindeyiz. Çok kısa bir sürede tamamlandı. Ne kadar süre biraz sonra soracağım bilmiyorum ama belki de Türkiye'de en hızlı projelendirilip çizilmiş ve hemen akabinde tamamlanmış bir proje diyebiliriz. Cam teras diyebiliriz. Başkanım nasılsınız?
Hoş geldiniz Salih Bey.
Hoş bulduk başkanım.
Öncelikle Kayseri Radar ekibi olarak buralara kadar zahmet verip.
Efendim, cam terasların ilçesi Bünyan'dayız ve Bünyan'da yapılan ikinci cam terasın en yüksek noktasındayım. Buradan arkamdaki muhteşem Bünyan manzarasını görebiliyorsunuz. Burası Selçuklu'nun en önemli noktalarından bir tanesi. Selçuklu şehri Bünyan bile diyebiliriz. Bugün sizler için Bünyan'ın iki güzel cam terasını ve tabii ki Sayın Valimizin gelişiyle beraber şehrimize katılan çalışkan kadınlarının kurduğu kooperatifi görüntüleyeceğiz. Gezici Radar Bünyan'da sizler için başlıyoruz. Cam Teraslar Diyarı Bünyan'dayız ve Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin'le birlikteyiz. İkinci cam terasın üzerindeyiz. Çok kısa bir sürede tamamlandı. Ne kadar süre biraz sonra soracağım bilmiyorum ama belki de Türkiye'de en hızlı projelendirilip çizilmiş ve hemen akabinde tamamlanmış bir proje diyebiliriz. Cam teras diyebiliriz. Başkanım nasılsınız?
Hoş geldiniz Salih Bey.
Hoş bulduk başkanım.
Öncelikle Kayseri Radar ekibi olarak buralara kadar zahmet verip.